Ha Ezgi.
Hüdaverdi. Gel. Gel. Ya gel. Gel Hüdaverdi gel. Biraz konuşalım biz seninle.
Sonra konuşuruz Vedat abi. Ezgi gidiyor.
Ya boş ver şimdi Ezgi'yi mezgiyi. Çok hayati bir mesele var.
Ama Ezgi gidiyor. Sormam lazım.
Ya sonra sorarsın ne soracaksan Hüdaverdi. Bak şimdi senin bu pilot abin var ya.
Var.
Bu mahallede. Ama ben bulamıyorum. Sen şimdi onu bul. Şu adrese getir. Tamam mı?
E bende numarası var. Ben pilot abiyi telefonla arayayım.
Hüdaverdi. Pilotta telefon yok. Zaten telefon kullanmak da yok. Tamam mı? Yoksa ben arardım. Bak bu iş çok önemli. Hayat memat meselesi.
Tamam. Sen de Ezgi'yi takip et. Nereye gittiğini öğren, bana bilgisini ver.
Şimdi sırası değil Hüdaverdi. Bak sen bizim bu işimizi gör. Ben sana bir tane değil 1000 tane Ezgi bulacağım. Tamam mı? Söz. Hadi.
Ama Ezgi dünyada bir tane var. O da benim sevdiğim Ezgi. Ben başka Ezgi istemem.
Selamun kavle. Tamam Hüdaverdi tamam. Bak sen nasıl istersen tamam mı? Hadi git şimdi pilotu bul hadi. Hadi. Hadi Hüdaverdi hadi.
Kardeşim. Neredesin Süleyman? Neredesin? Hayırdır pilot?
Vallahi pek hayır değil hoca. Bu takacı mevzusu bizim üstümüze kaldı. Polis her yerde bizi arıyor. Burada olduğumu da öğrenmişler. Mahalleye sıkıştım kaldım.
Vedat'ı yakaladılar mı?
Yok, yakalanmadı. O zaten bu mıntıkada değil. Hoca, şu polisler uzaklaşana kadar ben burada takılayım mı?
Tabii tabii. Takıl, otur. Keyfine bak.
Eyvallah. Hoca ben gece bir şeyler duydum. Bu sizin mahallede Tuğçe diye bir kız var ya. Uygar ona böyle senin hakkında bir şeyler soruyordu. Senin bu Uygar'la husumetin bitmedi mi hala?
Ne gibi bir şeyler soruyordu?
Ne bileyim. Yani
Yok, öğrenemedim Uygar Bey. Planınız işe yaradı mı emin değilim.
Planınız işe yaradı mı? Emin değilim gibi bir şeyler zırvaladı ama.
Plan mı?
Ha. Hoca bu Uygar müptezeli. Sevda Hanım'ın peşini bırakmadı mı hala? Bak eğer öyle bir şey varsa bir lafına bakar. Böyle namussuzları öteki tarafa göndermek bizim için şereftir.
Bu Tuğçe'nin telefonu var mı sende?
Ha var tabii var. Yani var derken zorla verdi.
Evet Yakup. Bu hat sahibinin adı Tuğçe. Bu numarayı dinlemeye al. Ve bütün görüşmelerini bana ilet lütfen.
Ne oldu Ali? Kardeşinle mi ilgili?
Yok. Sevda ile ilgili. Çok önemli.
Tamam. Ben hallederim.
Pilot, ben bir yere kadar çıkıyorum. Burası sana emanet.
Eyvallah.